Merhaba, bu videoda dinamik etiket tasarlama aracı ile takı, kuyumcu ve gözlükçü etiketi oluşturmayı göstereceğim. Solda yer alan Ürünler menüsünden Ürün etiketi oluştur sayfasına geçiniz. Burada etiketini oluşturacağınız ürünleri seçtikten sonra seçili ürünler için etiket üret deyiniz. Açılan sayfada tasarımınıza bir isim verin. Etiket ayarlarından rulo etiketinizin genişlik ve yükseklik değerini girin. Tasarım alanındaki cetvel yardımıyla etiketinizin kesim şeklinde uygun olarak tasarımınızı gerçekleştirin. Tasarımınızı tamamladıktan sonra indir diyerek etiketlerinizi indirin. Ardından yazdır diyerek etiketlerinizi rulo etiket olarak yazdırabilirsiniz.